Selamünaleyküm efendim. Herkese merhaba. Yeni videoyla sizlerleyiz. Neredeyiz? Ee, Java Adası Bogor bölgesindeyiz. Bogor şehrine bağlı dağlardayız efendim. Bugün hiking yapacağız, yürüyüş yapacağız. Ee, bugün bu otelde kaldık. Otelin adını gösteriyorum. Hemen gördüğünüz gibi Bogor'a geldiğiniz zaman bu otelde kalmanızı tavsiye ederim. Ee, yalnız değilim tabii. Eşimin amcası, iki tane oğlu ve Odi ile beraber ormanlara doğru yola çıkacağız. Yürüyüş yapacağız. Hemen hemen dört saatlik bir e, yukarıya doğru çıkacağız. Büyük bir şelale varmış. Oraları neyi göreceğiz? Ondan sonra güzel yerleri göreceğiz. Kırsal bölgeleri göreceğiz. İşte ormanın derinliklerine dalacağız. Orada enteresan şeyler varmış. İşte onları göstereceğiz. Ben de ilk defa gidiyorum. Ne olduğunu <laughs> gerçekten bilmiyorum. Bir araştırma yaptım. Güzel kareler yakalayacağımı düşünüyorum. O nedenden dolayı da nereye gidiyorsam, ne yapıyorsam sizlere e, göstermek istiyorum. Umarım videoları beğenerek, yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Ee, hani sıkılmadan izleyeceğiniz bir video olacak diye düşünüyorum yani. Ona göre lütfen hızlı hızlı atlamayın. Uzun uzun şöyle alın çayınızı, çorbanızı yanınıza, çerezinizi izleyin. Bir yandan da yiyin için öyle. Cansınız. Başlıyoruz. Hazırlıklar yapıldı. Kıyafetlerimizi de giydik, ayakkabılarımızı giydik. Normalde sandaletle geziyoruz sıcakta. Bugün de inanılmaz bir sıcak var. Ve çok fazla trafik. Burası Bogor. Bun Raya Cibodas dağına çıkıyoruz. Hayırlı olsun, başlıyoruz. Arabayla gidebileceğimiz kadar gideceğiz. Sonra arabaları bırakacağız. Ondan sonra yürüyerek yolumuza devam edeceğiz. Ee, Baçimeri'nin, Pameri'nin dedikleri doğrultusunda ilerleyeceğiz. Selamünaleyküm Türkiye.
Waalaikumsalam.
Ee, Türkiye.
Assalamualaikum Turki. Türkiye.
Şimdi bazı dostlarımız şey diyor, neden Türkiye diyorsun? Nasıl biz onlara Endonezya diyemiyorsak onlar da e, okunuş şeklinde söylemiyorlar, işte farklı söylüyorlar. Türkiye, Türkiye'yi Türkiye olarak biliyorlar. Biz de Endonezya diye söylüyoruz. Normalde Endonezya, Endonezya bu şekilde söyleniyor. Ama Türkçe'de Endonezya değil mi? Yani onun gibi bir şey. Bazı dostlarımız bana kızıyorlar. Neden Endonezyalılar, neden Endonezyalılar Türkiye diyorlar dediler. Ben de ona bir açıklık getirmek istedim. Biz neden Endonezyalılara İndonezyalılar demediğimizden farz ederseniz, onlar da bu nedenden dolayı, yani e, onların dil kurumlarına göre hitap şekilleri var.
Yeah, this is the we are coming the the locations.
Wow, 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 very good man. İşte şu dağın tepesine doğru çıkacağız. Büyük bir şelale varmış. Waterfall berapa metre başı, you know?
It's about fifty.
Ee, elli metreden fazla diyor.
Yes.
Hadi bakalım. Güzel yapıtlar da var. Eski yapıtlar. Bakalım enteresan tropik meyvelerden de yiyeceğiz. Neler göreceğiz. Gittiğim yerlerin isimlerini de sizlerle paylaşıyorum. Google haritalardan bakıp nerede ne olduğunu anlayabilirsiniz. Endonezya'ya geldim Bekir kardeşim ya da Bekir kardeşim beni hiking'e götür, gezelim beraber, bana yardımcı ol derseniz de hallederiz Turgay. Yani beraber spesiyel olarak, özel olarak ilgilenebilirim dostlar. Hayda, adam yolun üzerine araba park etmiş.
Yo, that one the bill.
Ya oraya gidiyoruz.
Just the
Evet. Gittikçe rampa tehlikeli hale geldi. Yavaş yavaş ileride evleri de görmeyeceğiz diye düşünüyoruz.
get guest house.
Ya buralar guest house mesela, buralarda da kalınabilir uygun fiyatlarda. Otel.
Overview.
seratus lima puluh sehari ya.
Yeah.
üç yüz T L geceliği otelin. Yani geceliği üç yüz T L.
Homestay so many.
Hı hı.
Oh, this one.
Buralar hep e, hostel, hotel, guest house, küçük küçük e, ekonomik yerler diyebiliriz.
Economic class.
Yeah. Harika. Bundan sonra zaten bitiyor diye düşünüyorum. Evet, hedeflediğimiz yere geldik. Bundan sonra arabayı park edeceğiz.
Mushola, Mushola.
Hemen şöyle göstereyim. Selamat datang di Kawasan, Kawasan Wisata Cibodas.
Wisata Cibodas.
Cibodas'a hoş geldiniz. Ne diyor burada? Arabaya beş ruble vereceğiz. Burada direkt kontrolde.
Selamat pagi Mbak, mohon izin ada berapa orang?
Lima orang.
Lima orang ini enam puluh lima.
beş kişiye altmış beş ruble veriyoruz.
Rame di atas. Naik coba. Rame.
Baci, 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 I want it. Baci, yes.
<laughs> You can try lah.
Berapa harga Bapak?
Bagusnya parkirnya sebelah mana Pak ya kalau untuk naik ke ini?
Heh? tiga puluh.
Sampai ke?
Odi, mau mau. Sebentar.
Bukan yang kalau naik ke
Bapak, dua lima puluh boleh? Ah. Baru ya, baru. Bak hati-hati ya. Ne fresh ya.
Oh, yang itu ya.
Baci you check baru mu lan?
Saya kan itu di jalur
Ber- berapa?
lima puluh dua.
Tiga lima lah dua.
Saya sudah belli sudah.
Oh udah.
Ya sudah. Oke, terima kasih. İki tanesini elliye aldım. Eşim de amca diyor ki otuz beşe verseydin diyor. <laughs> elliye diyor. otuz dedi tanesine. Çok merak ediyordum bu meyveyi. Bakalım deneyeceğiz. Sonrasında göstereceğim size. A T V'ler de var. Adı A T V baçı. A T V.
A T V here.
Ya ada ada ada.
This is there. There are two locations. First, the Kebun Raya.
Hmm.
Kebun Raya, the like park. But first time we go to the uh, waterfall.
Ya banyak. Ya.
After then going to park. Or we can go to park first.
Wow. Ya.
Or going the. This is the Kebun Raya.
Travel.
This is the Kebun Raya going there here.
Wow. Burası Kubraya, sol taraftan gidiliyormuş.
This is only the the, the big big uh, tree. But
Ya büyük ağaçların olduğu bölgeymiş. Biz şimdi arabayı park edeceğiz ileriye.
we go we go uh, waterfall.
Şelalenin olduğu bölgeye geçeceğiz.
Tas yang dibawa ini.
Evet. Bu meyveyi ben daha önce hiç denemedim. Yani bilmiyorum. Ee, yiyenler vardır illaki. Aa, gitti. Bu ne ya? Sopaları aldık. Dağa doğru yavaş yavaş gidiyoruz bakalım. Dağın tepesine çıkacağız. Hadi hayırlısı. Evet. <laughs> on dakika oldu, tıkandık. <laughs> Selamat datang, welcome Taman Nationali. Gunung Gede Pangrango National Park diye böyle bir yer. Ben de ilk defa geliyorum. Toplam üç kilometre bir tırmanışımız olacak. Sorry. üç kilometrelik tırmanıştan sonra bakalım yine yüzüm gülecek mi? <laughs> Aynen böyle tırmanıyoruz. Başladık, hadi bakalım. Baçı ada banyak kobra ya.
<laughs> I don't know.
Ular, ular.
Ular have, but but in in our road also, but in our road no.
He, but piton, piton.
Eh.
He. Lokasyonumuzda inşallah yoktur ama var yani, yılan var buralarda. Olmaz mı ya, her yer orman baksana. Her yer orman.
Welcome to Pondok Gede, Pondok Gunung Gede.
<laughs> Apa Pondok Gede. Çok güzel bir yer. Doğayla iç içe. İnsanlar akın akın buralarda geziyorlar. Yürüyüş yapıyorlar. Mükemmel. Hani hani diyorlar ya yağmur ormanları. Kolay kolay yağ, e, şeyden yangın çıkmıyor. Güneş görmüyor şu an dibi. Hep yaprak, nemli ve ıslak. Çamur. Bu yanmaz ki abi. Anca benzin dökeceksin de falan anca öyle. Yoksa yanmaz yani. Endonezya'nın bazı bölgelerinde bilerek yakıyorlar zaten.
Bazı bölgelerini bilerek bile yakamazsın. Her yer ıslak. Onun da bilgisini vereyim size. Ağaçlar çok sulu ve ıslak. Zemin zaten hep ıslak. Şu an saat kaç? Ben size söyleyeyim, on bir. Sanki akşam namazına bir saat kalmış gibi böyle karanlık çöküyor. Gün batımı gibi bir şey var. Işıklandırma. Gün ışığı o kadar zayıf ki içeriye girmiyor yani. Şu an en dik seviyede güneş. Buradan devam ediyoruz. Ya burada tecrübe ediniyoruz işte. Hani gidiyoruz, geziyoruz, ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz. Her şeyi gösteriyorum. Endonezya'da ayak basmadık yer bırakmayacağız. Hep beraber. Evet. Mola yerine geldik. Böyle bir yerde adam su, cips, yiyecekler, poşet satıyor.
Oh, this abi energi.
Tamam, al al ne alıyorsan.
Madu.
Okey. Sonrasında dedim kardeşim bana dedim bir kahve yap dedim. Karademlik'te bir kahve yap dedim. Sağ olsun. Tencerede, tüplü gazlı bir tencerede. Mineral hayır ya. Tidak be, ba, tidak e, bir bagus air ya.
Bakteri. Bagus.
Okey. Hati-hati ya baba tolong. <laughs> Tidak mau saya sakit. Evet, oturduk. Hemen hemen ya oturur oturmaz sigarayı aldı hemen ya. Allah'ım ya Rabbim. Daha devam edeceğiz.
Berapa Kang kopi Kang?
YouTuber.
Ini kamar.
<laughs> Öyle kendimce belgesel tadında bir video olsun istiyorum gerçekten de. Daha yolumuz var. Hemen hemen iki kilometrelik bir yolumuz kaldı. Yorulduk ama devam edeceğiz.
Dekat dekat itu T V kan ada.
Ağacın köklerine bakar mısın? Taşı nasıl sarmış? Enteresan. Tamam. Devam, devam. Saatlerdir yürüyoruz. Ama zor oluyor ama güzel gidiyor. Zevkli, yavaş yavaş gidiyoruz. Çok güzel. Wow. Çok güzel bir yere geldik. Ormanın ortasında harika gözüküyor. Yorulduk ama değdi. Dur bakayım. Daha yoru yarıladık yani. Yeni geldik yarıya. Böyle bir manzara. Wow. Ah, ah. O neydi ya? Şimdi efendim, biz buradan çıktık. Buraya geldik. Daha yarılamamışız ki ya. Biz ne biçim yürüdük ki? Dağın tepesine çıkacağız. Buralar tehlikeliymiş. Volkanik bölge. Şurada şelale var. Şurada bir yerde. Oraya gidiyoruz biz.
Bagus ya. Minum air boleh. <laughs> İleride küçük bir göl var. Oraya da geçeceğiz. De.
For this, Abe, you take it this. This good. Like cermin. But.
Burada bir çiçek gördüm. Uzun zamandır görmemiştim ormanın ortasında. Denk geldim, videosunu çekeyim dedim. Ne motor sesi var, ne araba sesi var. Çok güzel ya harbiden. Doğayı çok seviyorum. Evet, çok şükür karşıyı görmeye birazcık şansımız oldu. İşte o gördüğünüz sisli bulutların üzerine çıkacağız. Hadi bakalım, devam. Doğayı seven dostlarımız videoya devam ediyordur kesin. Sevmeyenler de bu ne kardeşim boş boş video mu izletiyorsun diye diyebilirler. Bu bölümde bu şekilde olacak. Doğa, Endonezya'nın doğasını gösteriyoruz. Yani böyle bir yoldan yürüyoruz. Bagus ya de.
Bagus.
Banyak orang Turki suka di sini. Saya tahu. Türkler sever burayı. Doğası güzel. Hiçbir şey yok. Çok güzel manzara, çok. Hello.
Bu neymiş ya? Yumurtalı bir şeye benziyor. Enteresan.
Pertamanya kasih apa itu?
Ya.
Oh.
Çocuklar orada sos, soslu yiyor bak. Enak ya de. Vallahi acıktık, o kadar yoldan geldik. Baksocu yani köfteci. E, dedim bir deneyim. Yapıyor şimdi. Deneyeceğim bakalım nasıl lezzeti. Endonezya'da yiyebileceğimiz. Şunları yiyemeyiz. Damak tadımıza uygun değil. E, Açık konuşayım, ben kendimden örnek veriyorum. Yanlış anlamayın. Denediğimden dolayı biliyorum. E, bu baksolarda bildiğimiz tavuk.
Bakso.
Oh. Tidak mau minyak, minyak tidak mau.
Oh, siap.
Abang, tolong ya.
Lemak.
Ya. Sonra tidak mau yağları vermesin de.
Siap.
Ya, mau enak bakso ya.
Siap.
Oh. YouTube channel, okay? Masuk YouTube.
Masuk YouTube.
Ya.
Iya.
Bakso. Lezzet.
Bakso panyangcangan.
Hadi bakalım deneyelim. Böyle gözüküyor. Karıştırayım bir. Bildiğimiz köfte. Bismillahirrahmanirrahim. İçerisinde sebzeler var. Nadıl var. Sarımsak, kurutulmuş sarımsak var. Güzel. Burada da bir abi gördüm. Muz yapraklarını böyle bu şekilde temizliyor. Selamat kerja Bapak. Bundan sonra yemekleri bunun üzerine koyup yemek yiyorlar. Bu şekilde.
Jadi tengah-tengah tuh ida, mudu ida.
Selamat kerja. Çok güzel, çok. Harika. Çok güzel yapmışlar. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Hemen hemen bir yüz metre var ama ağaçlardan gözükemiyor tabii şelale. Gürültüsünü, uğultusunu duyuyoruz.
Evet, geldik. Geldik. Çok güzel, çok. İki tane şelale var. Hatta üç tane, biri de bu tarafta. Wow. Bu kadar yüksekte aç kalır mıyım derseniz kalmazsınız. Her yerde sokak yemekleri var. Aha. Tuvalet bile yapmışlar. Çok yüksek. Acayip bir basınç var. Huh. Harika. Doğal klima. Yaklaşabileceğim kadar yaklaşacağım. Ama acayip bir basınç var. Huh. Wow. Wow, wow, wow. Zemin acayip kaygan. Orada birileri suyun altına giriyor. Kafayı yemiş ya. Taş maş düşer ya. Woo. Belki ben de girerim, belli olmaz. Allah. Acayip. Acayip bir basınç var. Oo, buz gibi. Efsane efsane. Diğer şelaleye doğru gidiyoruz. Efsane ya. Güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel. Wow.
Kayanın başındayım oy oy. <laughs> Yorgunluğum gidiyor şu an var ya. Saatlerdir yürüyoruz, saatlerdir. Gerçekten de bu manzarayı görebilmek için hem doğayı, derin oksijeni içerimize çektiğimiz zamanki hissiyat, şehirden uzaklaşma, o kadar stres sıkıntıya değiyor biliyor musunuz? Yorulmaya değiyor. Üzerinizden sanki negatif enerjiyi alıyor bu doğa. Aslında insan doğayla iç içe yaşasa daha iyi olur. Çok güzel değil mi?
Beautiful, beautiful Indonesia.
Türkiye!
Top waterfall Indonesia.
Ha, Türkiye, Türkiye.
Turkey, come here, Turkey, come here.
Ode seni seviyorum Türkiye biçara.
Seni seviyorum Türkiye.
Aslanım benim, tamam. Bagus. <laughs>
Waterfall Cijamur Dog. Ini. Sukses.
Sukses ya.
Sukses. Teşekkür ederim, rica ederim.
<laughs>
Yemek, after yemek. This yemek.
Yemek yiyeceğiz, evet. üç beş kelime biliyor, onu da <laughs> ne dediğini de bilmiyor. Öğretiyorum yavaş yavaş.
Saya pakai ini sawah ini.
Birazdan yağmur yağacakmış.
Saya bilang saya pakai.
Islanacağız olsun. Zaten ıslandım şu an.
Jangan di bawah ini.
Acayip bir basınç vuruyor. Ee, kameraya ses nasıl yansıyor bilmiyorum ama gerçekten de harika gerçekten. Eğer gelmek isterseniz di sini lokasi nama ada, ade nama apa? Lokasi nama?
Uh, Ciberem ya? Eh.
Cibeureum ya.
Nah,
Cibeureum. Bogor Cibeureum. Yürüyüş bölgesi. Di mana? Tidur di sini saya. Bicara, bicara baci ambil kopi di sini bisa.
Bareng.
<laughs> Kahve içelim diyor. Gel de diyor. Gideceğiz şimdi. Ee, eşimin amcası biraz yoruldu. Yaşlı tabii, elli yaşında adam. Biz yorulduysak o hayli hayli yorulmuştu. Bir de günde iki üç paket sigara içiyor. Sigara sağlığa zararlı bu arada. Hadi!
Şimdi dönüş yolundayız. Devam ediyoruz. Bakalım yağmura yakalanacağız gibi gözüküyor. Yavaş yavaş ilerleyelim. Yokuş yukarı çıkmak ve yokuş aşağı inmek hemen hemen aynı diyebilirim ya burada. Çünkü karanlık çöktü. Yağmur da gelmeye başladı. Yavaş yavaş atıştırıyor. Bakalım. İlerliyoruz. Biraz önce efsane bir yağmur yağdı. Biz yine kaçtık uygun bir yerde, ıslanmadık ama fazla. Güzel bir gün geçirdik. Yorucu bir gündü. Sizlere de bugüne e, dahil eyledik diyelim. Eşlik ettiniz bizlere. E, yorduk, zamanınızı aldık. Hakkınızı helal edin. Güzel bir vlog oldu. Beğenerek, yorum yaparak, abone olarak destek olabilirsiniz. Cansınız. Hoşça kalın. Sampai jumpa.